İkinci çekiliş videosuna hoş geldiniz. Bu haftada 5 kişiye 5 tane anahtar vereceğiz. Hem de yeni çıkan kasanın anahtarından Gamma Case herhalde kasanın adı. Bu çekilişe yaklaşık bir 70 kişi katıldı. Söylediğim şartları yerine getirenler katıldı. Şöyle isimleri göstereyim. Dediğim gibi 2-3 haftada bir çekiliş yapmaya çalışıyorum. Lütfen destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi çekilişimizi yapalım. Şöyle basayım. Bastım. Bakalım kimler çıkacak. Erdi Vardar, Berke Şahin, hastalıklı oyuncu Alperen Arat, Onural Veysel Akgül. Bu arkadaşlara anahtarlarımı yollayacağım. Steam linklerini yorum atmışlarsa. Lütfen bir dahaki çekilişlerde hem takip etmek için hem de destek olmak için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.